Ehl-i sünnet ve cemaate göre La ilahe illallah'ın açılımı La ma'bude bi hakkin illallah. Ehl-i sünnete göre. Yani la yoktur. Ma'bude bi hak. Yani ma'bud ibadet edilen hak olan, yani hak ma'bud. Hak olan mabud. İllallah. Allah'tan başka hak mabud yoktur. Allah'tan başka ibadete layık olan, ibadeti hak eden birisi yoktur. İbadet Allah'a mahsustur. Ehl-i sünnetin kelime-i tevhidi açması böyledir. Bak dikkat edin. Bir insan ne zaman İslam'a girer, ne zaman İslam'ına hükmedilir? Eğer kelime-i tevhidi getirirse. Yani asli bir kafir, asli bir müşrik, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği zaman İslam'ına hükmedilir. Kelime-i tevhid yani onun İslam'ı için gerekli olan kelime-i tevhid nedir? La ilahe illallah. Yani la ilahe, ilah nedir? Ma'budun bi hak. Yani hak olan mabud. Hak olan mabud. İbadeti hak eden. Yoksa kelime-i tevhid la rabbe illallah değildir. Dikkat ederseniz. Yani Allah'tan başka Rab yoktur. Değildir. La ilahe illallah'tır. Çünkü asıl olan nedir? Yani önemli olan nedir? Kulun kendi ibadetini, yani kendi amellerini Allah Subhanahu ve Teala için birlemesidir, ifrad etmesidir, tevhid etmesidir. Yoksa Allah Azze ve Celle'nin rububiyetini kabul etmesi, itiraf etmesi değildir. Bu kafi gelmez. Ama maalesef ne? Özellikle Eş'arilerin ümmete galip gelmesiyle, hakim olmasıyla, yani Murciye fırkasının galip gelmesiyle şu kelimenin manası neye dönüştü? Şu kelimeyi mana verdiğin, yani bugün manasını araştırsan ekser neyi bulacaksın? Şöyle tefsir ediyorlar. La Rabbe illallah. La Rab, yani Allah'tan başka Rab yoktur. Ne ettiler? Yani tevhidi rububiyete hapsettiler. Bir kişi Allah'ın rububiyetini ikrar ediyorsa, buna kabul ediyorsa, tasdik ediyorsa Müslümandır. Bitti. Yani ne? Güneşi yaratan Allah'tır. Bizi var eden Allah'tır. Bizi yediren, içiren, rızık veren Allah'tır. Her şeyi Allah, yani yapan bütün bu var olan bütün mahlukat Allah'a aittir. O yaratmıştır. Ha, bunu ikrar eden Müslümandır. Bununla beraber yani bütün İslam'ını nakzeden, bozan, nak ve bütün amelleri de işlese onun yine İslam'ını hükmederler. Çünkü tevhid anlayışı neyle sınırlanmış? Rububiyetini kabul etmekle Allah'ın azze. Hatta bu daha da, yani daha da ileri gidilmiş, varlığı kafi geliyor. Yani varlığını ikrar etmek. Yani Allah vardır.
Eğer bir kişi derse ki Allah vardır, ben Allah'a iman ediyorum. Ama bununla beraber hatta belki rububiyetinde şirk koşsa, uluhiyetinde de zaten şirk koşsa yine bu adama ne deniyor bizim çağımızda? Müslüman deniyor. Çünkü Allah'ın varlığını ikrar ediyor. Allah'a iman etmiş. Bütün hayatı baştan sona kadar Allah'a masiyetle dolu, Allah'ı inkarla dolu, hatta Allah Azze ve Celle hakimiyetini ahirete göndermişler. Ahirette o söz sahibi olsun ama bu dünyada biz söz sahibiyiz. Biz emrederiz, biz nehyederiz, kanunları biz yaparız. Allah'ın sözü ahirette geçer. Haşa. Ama bununla beraber Allah'a iman etmiş ya, Allah var diyor yani Allah yok demiyor ki, Allah var, dolayısıyla ne? Müslüman deniliyor. Bunlar tabii ne? Bunlar hepsine itikadi bozukluklar. Bunlar işte itikadi sapmalar ve kirler, pislikler. Bunların ayıklanması için müellif zamanında kitabı yazdı.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.